Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda güzeller güzeli Melisa var.
Merhabalar.
Ee, onun kanalında bir video hazırladık. Neden bu şekilde olduğumuzu merak ediyorsanız Melisa'nın kanalına bakmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi böyle benim göz altlarım. <laughs> Korkunç.
Benim benim.
Melisa'nın beni e, orada baş parmaklarımızı bağlayarak e, bir tane video çektik sizin için ve makyaj yaptık. Benim kanalımda da bugün e, günlük hayatımızda yapmaya çalıştığımız şeyleri baş parmaklarımız olmadan yapacağız. Mesela su şişesi açacağız. İşte muz yemeye <laughs> çalışacağız, açıp kesmeye çalışacağız, yazı yazacağız. Böyle paketler açmaya çalışacağız. Acaba bir insanın baş parmağı ne kadar önemli olabilir? <laughs> Bugün onu göreceğiz. İsterseniz hemen videoya başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi neyle başlıyoruz?
İlk önce bence yazıyla başlayalım.
Tabii.
Saniye tutalım. on beş mi?
Tamam. yirmi bence yapalım.
yirmi mi?
yirmi yapalım.
<laughs> Tamam, yirmi olsun.
İsmimizi mi yazıyoruz?
Aynen. O zaman başladık.
Ay dur.
Şu anda <laughs> sol elimle yazı yazmak gibi oldu.
Olmadı, oldu mu? İyiyim birazcık.
Sen kalp falan koymuşsun. <laughs> Yazı yazmak o kadar zor değilmiş. Ay, ben şu an şundan korkuyorum. Şu nasıl açılacak?
Su şişesini ben normalde de açamam.
Evet. Fena değil bence.
Yazı o kadar kötü değil. Yine bir, bir şeye benziyor aşağı yukarı.
<laughs> Aynen. O kalbi de unutmayalım yani o kadar sürede.
Şimdi. Kalp önemli. <laughs>
Of, suyla başlamasak. Ben normalde açamıyorum bu suları çünkü.
Su hiç bilmiyorum.
Yani normal ellerimi, baş parmağımı kullanarak ben bu suyu açamıyorum.
Yine bakarız.
Bakalım şu an nasıl açacağım. Sudan mı devam ediyoruz?
Su yapalım <laughs> bence.
<laughs> Tamam. on beş saniye mi yirmi saniye? İçelim. Suyu açıp içelim. İlk önce kim içecek? Evet. Bence böyle yapalım.
Başladım. İmkanı yok, ben açamam ki bunu.
Hayır. Yok.
Patlatmaya çalışsam. <laughs>
Bir dakika, ben de birazcık oynadı şu anda.
Açamazsın ki. Yok artık.
Evet.
İmkansız, ben açamıyorum.
Aa.
Yok artık.
<laughs> Ya hayır, hayır, hayır.
Açtım. Dur. Aa, elim acıdı. Dur.
Su patladı. Ben şuradan içsem olur mu? <laughs>
<laughs> Bitti.
Aman tanrım.
Yalnız hareket ettirmeme çok sevindim.
Benim ellerim kıpkırmızı oldu. Ve ben biraz açtım. Gördüğün gibi.
Ve ben hayır, hiçbir imkanı yok.
Şuradan içebilirim. Yani susuz kalsam çölde bence. <laughs> Bu şekilde.
Susuz kalsam çölde ve parmaklarımı kesseler bir şekilde içerim suyu.
Şöyle. <laughs> Bence bu şişeyi patlatmadan ben bırakamıyorum.
Aynen.
İmkanı yok. Açamadık. Gerçekten içemeyecekmişiz.
Şimdi onları mı istiyoruz?
Baş parmağımız olmasa su içemeyecek miyiz bu şişeden yani?
Allah. <laughs>
<laughs> O zaman bence jelibonla devam edelim. Yalnız saçlarıma falan bayağı bir sular dökmüşüm. Böyle bayağı mahvettim. Şimdi bununla başlıyoruz.
Şimdi.
Bir dakika, bunu nasıl açacağız? Ortadan mı yoksa
Bilmiyorum, sen normalde nasıl açarsın?
ben şuradan normalde yırtıyorum.
Ha, o zaman öyle dene. Ben normalde böyle açarım.
Yoksa tamam o zaman.
Tamam mı? Başlıyor muyuz?
Yırtmak yok o zaman.
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Bakalım ilk jelibonu kim yiyecek? Ben açtım şu an.
Yok artık. Dur, <laughs> nasıl açtın?
Abur cubura olan aşkım.
İmkansız açmam. Yok öyle açamıyorum. Aa, açıldı, tamam.
<laughs> İstersen benimkinden alabilirsin.
Açtım açtım ben de.
Abur cubura olan aşkım.
Yalnız bunları direkt Aslı ablaya uzatalım böyle.
Görüyor musun? Susuz kalsa.
Aslı Özden arkada jelibonları bekliyor. <laughs> Açtık.
Oo, tebrik ederim. Aslıcığım artık alabilirsin bunları. <laughs> Yiyebilirsin. Aldım.
Tamam.
Hmm. Bence bu paket burada kalsın. <laughs> Demek ki susuz kalsak suyu açamayacağız ama abur cubur olan aşkımız var.
Jelibon yeriz. <laughs>
Evet.
Jelibon yeriz.
<laughs> Şimdi muz o zaman. Muzu yirmi saniyede açıp dilimleyip <laughs> yiyeceğiz.
Muz bakalım.
<laughs>
Muzundan muzuna göre değişir bence. <laughs>
O ne demek?
Muzundan muzuna değişir. Bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor.
Evet, bazıları hatta şuradan böyle kopup ayrılıyor falan. Üstünde ben bayağı zorluyorum.
Aynen.
Tamam. O zaman yirmi saniyemiz şu an başladı.
Pa- patlattım yalnız ben.
Ben yalnız yiyecekleri bakar mısın? Ben alıştım.
<laughs> Ben iğrençleştim.
O makyaj makyajlarımızdan sonra ben sanırım
Şuraya bakar mısın? Keseceğiz, keseceğiz daha dur.
bıçağı tutamıyorum.
Çok olmadı şu anda. Nasıl tutuyorsun sen bıçağı?
Bence şu an ben
Bitti.
karnım acıkmış. <laughs> Gördüğünüz gibi. Melisa'cığım nasıl oldu?
Kestik sanki gibi, bakalım.
Bunu sen waffle'ına koyabilecek misin mesela?
Hmm.
Dilimlerini.
Konur bence.
Bence de.
<laughs> Şimdi geriye kaldım.
Şimdi ayakkabı bağlamak. Ayakkabıyı <laughs> bence yere inelim.
Aynen.
Pis pis ayakkabılarımızı buralara <laughs> koymayalım.
Pislik yapmaya gerek yok zaten şu anda.
Direkt kamerayı oraya çevirelim ve yerde ayakkabı bağlamaya çalışalım. Evet, şimdi ayakkabılarımızı bağlamaya geçiyoruz. yirmi saniyemiz var. Ama sadece bir ayakkabı için. Çünkü yirmi saniye bence iki <laughs> ayakkabı imkansız. Bunu bile bağlayamayacağız muhtemelen.
İmkansız. Bunu ben bağlayamam yani.
Aynen. O zaman bence başlayalım.
Başla. Ben çok enteresan bir bağcık şeyim var benim.
Ben şu anda...
Bir saniye. Geçsin.
Bakar mısın? Ben düğüm atacağım galiba şu an. Yapı... Sen inanmıyorum. Bir dakika, ben bir tanesini atıyorum.
Dur. Zor lanet.
Baş parmağımı istiyorum şu an.
Alamadım.
Bitti.
Bitti mi?
Ah, ben böyle idare edebilirim.
<laughs> Bir tane. Yok, ben idare edemem, benimkisi çok zor. <laughs> Benimki gitti.
Değişik yapmaya çalışırken. <laughs> Değişik yapmaya çalışırken olmadı bak.
Vallahi şimdi. Aynen.
Resmen terledim. <laughs> Böyle bir şey yok. Gerçekten insanın baş parmağı olmadığı zamanlarda her şey korkunç bir hal alıyormuş Melisa.
Ayak parmakların, ayaklarından bir şey, her şeyi yapmaya çalışmak gibi bir şey oluyor yani böyle.
Evet, evet, tutmaya çalışmak gibi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Eğer bu tarzda kısa kısa videolar çekerseniz bizi <laughs> etiketlemeyi kesinlikle unutmayın.
Aynen, Instagram'dan etiketlesinler.
Evet, böyle videolar çekerseniz kısa kısa Instagram için bizi Melisa ile beraber etiketlemeyi unutmayın. Artık <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.